Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapacağı bursluluk sınavının hangi tarihte yapılacağına ve bursluluk sınavında hangi konuların olacağına bakacağız. Şimdi bu videomuzda 5. sınıflar için inceleyeceğiz. Biliyorsunuz virüs sebebiyle, koronavirüs sebebiyle bu sınavların tarihlerinde değişiklikler oldu, konularında değişiklikler oldu. Şimdi hangi konu çıkacak, hangi tarihte yapılacak, onlara beraber bakalım. Burada arkadaşlar 5. sınıfları inceleyeceğiz. Bu sınavın eski adı pybs, yeni adı iokbs. Yani İlköğretim Kurumları Bursluluk Sınavı yeni ismi. Eski adıyla parasız yatılı bursluluk sınavıydı. Bu 5. 6. 7. 8. 9. 10. sınıf ve 11. sınıf öğrenciler için yapılıyor arkadaşlar. Bu sınavımız. Bu 5. sınıfta siz bu bursluluğu kazandığınız zaman arkadaşlar lisenin sonuna kadar bu bursu almaya hak kazanmış oluyorsunuz. Yani tekrardan sınava girmenize gerek kalmıyor. Ama kazanamadıysanız sonraki yıllarda da yine şansınızı deneyebilirsiniz. 11. sınıfa kadar 11. sınıfta da girebilirsiniz. 12. yani bir sene boyunca burs almış olursunuz. Bu sınavımız arkadaşlar virüs sebebiyle ertelendi. Hangi tarih ertelendi? Önce sanırım 6 Haziran gibi bir tarih ertelenmişti. Daha sonra tekrar değişti ve 5 Eylül tarihine ertelendi arkadaşlar. 5 Eylül tarihinde bu sınavımız yapılacak. Bursluluk sınavımız yapılacak. Bursluluk sınavında arkadaşlar çıkacak ve çıkmayacak konuların listesi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlandı. Hemen şimdi 5. sınıflar için bakalım. Burada 6 Nisan'da arkadaşlar Ziya Selçuk'un yaptığı açıklamaya göre bu sınavımızda, bursluluk sınavında yine aynı LGS'deki gibi sadece birinci dönem konuları sorulacak. Birinci dönem konularından çıkacak ve arkadaşlar sınav kapsamı sadece birinci dönem olarak gerçekleşecek. Şimdi 5. sınıflarda peki birinci dönemde hangi konular vardı? Onlara bakalım. Şimdi Türkçe dersiyle bir başlayalım arkadaşlar. Türkçe dersinde 5. sınıf Türkçe dersinde konularımız anlam bilgisiyle başlıyor. Ve sözcükte anlam, gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam, bunlar çıkacak arkadaşlar. Eş anlamlı ve yakın anlamlı kelimeler çıkacak. Zıt, karşıt anlamlı sözcükler çıkacak. Eş sesli yani sesteş sözcükler çıkacak. Deyimler çıkacak. Atasözleri çıkacak arkadaşlar. Şimdi tabii 5. sınıfta bunun devamı da söz konusu. Burada devamında arkadaşlar neden sonuç cümlede anlam konusundan devam ediyoruz. Neden sonuç, sebep sonuç cümleleri çıkacak. Amaç sonuç cümleleri çıkacak. Koşul sonuç yani şart sonuç cümleleri çıkacak. Karşılaştırma cümleleri, öznel ve nesnel yargılı cümleler, örtülü anlam, geçiş ve bağlantı ifadeleri, cümlede anlam ilişkileri yani eş, yakın ve zıt anlamlı cümleler olarak cümle yorumlama yani cümlenin konusu, ana fikri, cümleden çıkabilecek, çıkamayacak yargılar, cümle tamamlama, oluşturma, düşüncenin yönünü değiştiren sözcükler şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Sırada parçada anlam var. Parçada anlamda paragrafın ana anlam yönü, paragrafta ana düşünce, paragrafta konu, başlık, anahtar kelimeler, soru, olay, zaman, yer ve varlık kadrosu. Paragrafın yapı yönü olarak da paragrafın giriş, gelişme, sonuç bölümleri, paragraf oluşturma ve tamamlama, paragrafı ikiye bölme, paragrafın akışını bozan cümle, paragrafta cümlelerin yerini değiştirme. Bu da genelde size bir paragraf verilip onun üzerinde akışı bozan cümle soruluyor. Cümlelerin yerini değiştirirsek anlam bozulur veya bozulmaz şeklinde soruluyor. Veya arkadaşlar bu içeriğe uygun sorular yine sorulabilir. Görsel yorumlama, harita ve kroki okuma, tablo ve grafik okuma, karikatür okuma şeklinde Türkçe dersimizin konuları devam ediyor arkadaşlar ve yazım bilgisi konusu. Yazım bilgisi konusunda harfler, yazım ve imla kuralları, noktalama işaretleri geliyor. Yazım ve imla kurallarında büyük harflerin kullanıldığı yerler, sayıların yazımı, D ve K bağlaçlarının yazımı, Mi ekinin yazımı, yazımı karıştırılan sözcükler olarak ayrılıyor. Burada imla kuralları, bunların D'nin, K'nin ayrı yazılması, bitişik yazılması vesaire. Noktalama işaretlerinde de arkadaşlar nokta, virgül, iki nokta, noktalı virgül, 3 nokta, soru işareti, ünlem işareti, tırnak işareti, kesme işareti, yay ayraç, kısa çizgi, uzun çizgi ve eğik çizgi. Bu işaretlerin nerelerde kullanıldığını bilmemiz gerekiyor sınavda, çünkü karşımıza çıkma ihtimali var. Şimdi diğer bir konumuz dil bilgisi arkadaşlar. Dil bilgisinde kök ve ek olarak ikiye ayrılmış isim ve fiil kökleri, yapım ekleri ve çekim ekleri konularını biz bu bursluluk sınavına girmeden önce öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü çıkabilir. Diğer bir konumuz metin türleri ve söz sanatları. Söz sanatları benzetme ve kişileştirme. Yazı metin türleri hikaye, fable, masal, haber, anı, günlük, mektup, şiir şeklinde ayrılıyor. Söz sanatları ve yazı metin türlerinde bu şekilde karşımıza çıkabileceğini Milli Eğitim bize belirtiyor.
Türkçe dersinde çıkmayacak konularımız da var arkadaşlar. Çıkmayacak konularımız burada ses türemesi, yani ünlü türemesi, ünsüz türemesi, ses düşmesi, yani ünlü ünsüz düşmeleri, ünsüz benzeşmesi, ünsüz yumuşaması gibi konular arkadaşlar Türkçe sınavında, Türkçe dersinin konuları arasında karşımıza çıkmayacak. Matematik için geldiğimiz zaman arkadaşlar, matematikte 5. sınıf matematik konusu olarak ilk dönem sayılar ve işlemler ünitesi var. Bunun içerisinde de doğal sayılar, doğal sayılarla işlemler, kesirler, kesirlerle işlemler, ondalık gösterim ve yüzdeler konuları var. Bu konulara hakim olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu konulara tekrar bir göz atmamız, çalışmamız gerekiyor. Matematik dersinde bu konular çıkacak ama çıkmayacak konular hangileri? Yani hangilerine bakmamıza gerek yok. Burada geometri ve veri işleme ünitelerinden sorular çıkmayacak. Geometri ve ölçme ünitesinden temel geometrik kavramlar ve çizimler, üçgen ve dörtgenler, uzunluk ve zaman ölçme, alan ölçme, geometrik cisimler. Veri işlemeden de veri toplama ve değerlendirme konuları çıkmayacak arkadaşlar. Bu konuları zaten okulda da işlemedik. Şimdi devamına geldiğimiz zaman fen bilgisi dersinde arkadaşlar, fen bilimleri dersinde birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü üniteden sorularımız çıkacak. Birinci ünite Güneş, Dünya ve Ay. İkinci ünite Canlılar Dünyası. Üçüncü ünite Kuvvetin ölçülmesi ve sürtünme. Dördüncü ünite Madde ve Değişim. Bu konulardan sorularımız çıkacak arkadaşlar sınavımızda. Peki fenden çıkmayacak olan konular 5. ünite, 6. ve 7. ünite çıkmayacak. 5. ünitede ışığın yayılması var. 6. ünitede insan ve çevre, 7. ünitede elektrik devre elemanları var arkadaşlar. Bu konulara çalışmamıza şu an için gerek yok. Yani bu sınav için çalışmamıza gerek yok. Tabii ki illaki bu konuları tamamlamamız gerekiyor. Öğrenmemiz gerekiyor. Ama bu sınav için bu konulara çalışmaya gerek yok şu anda. Burada da sosyal bilgiler konularına değineceğiz. Sosyal bilgilerden çıkacak olan konularımız birey ve toplum, kültür ve miras, insanlar, yerler ve çevreler, bilim, teknoloji ve toplum şeklinde bu dört konu arkadaşlar sosyal dersinde de, sosyal bilgiler dersinde de çıkacak karşımıza. Peki çıkmayacak olan dersler üretim, dağıtım ve tüketim, Etkin vatandaşlık ve küresel bağlantılar konuları sosyal bilgiler dersinde bizim karşımıza çıkmayacak bu sınavda. Son olarak din kültürü dersine geliyoruz arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde bu sınavda karşımıza çıkacak olan konular Allah inancı, Ramazan ve oruç, adab ve nezaket. Bu konulardan karşımıza sorular gelebilir arkadaşlar ama karşımıza soru gelmeyecek konular Hz. Muhammed ve aile hayatı, çevremizde dinin izleri. Bu konulardan da din kültürü dersinden karşımıza soru gelmeyecek. Bildiğiniz gibi arkadaşlar koronavirüs sebebiyle bu konuların zaten bu karşımıza çıkmayacak olan konuları zaten işlememiştik. Birinci dönem işlediğimiz konulardan geçerli olacak bir sınavımız yapılacak. Sınavımızın kapsamı bu yönde. Şimdiden hepinize başarılar dilerim.